Mirasın paylaşımı. Anne, baba ve yakın akrabanın bıraktıklarından erkeklere, anne ve babayla yakın akrabanın bıraktıklarından kadınlara, az olsun, çok olsun farz olarak bir pay vardır. Mirasın paylaşılması esnasında orada bulunan yakınları, yetimleri ve yoksulları da yararlandırın ve onları incitmeyecek bir üslup kullanın. Nisa Suresi 7 ve 8. ayetler. Allah size çocuklarınız hakkında erkek çocuğunuza kız çocuğunuzun payının 2 katını tavsiye eder. Çocukların hepsi kız olup da 2'den fazlaysalar, mirasın 3'te 2'si onlarındır. Eğer bir kız çocuğuysa mirasın yarısı onundur. Eğer ölenin çocuğu varsa, anne ve babanın her birine mirastan 6'da 1 pay vardır. Eğer ölenin çocuğu yok da anne ve baba mirasçı olmuşsa, anneye 3'te 1 pay vardır. Eğer ölenin kardeşleri varsa, anneye 6'da 1 pay düşer. Bu paylaşma, ölenin yaptığı vasiyetten ve borçlarının ödenmesinden sonradır. Babalarınız ve oğullarınızdan hangisinin size fayda bakımından daha yakın olduğunu bilemezsiniz. Bu, Allah'ın farz kıldığı hükümdür. Kuşkusuz Allah her şeyi bilendir. En iyi hüküm verendir. Nisa Suresi 11. Ayet. Eğer hanımlarınızın çocukları yoksa bıraktıklarının yarısı sizindir. Eğer bir çocukları varsa bıraktıklarının 1/4'ü sizindir. Bu, yaptığı vasiyetten ve borçlarının ödenmesinden sonradır. Eğer çocuğunuz yoksa bıraktığınızın 1/4'ü hanımlarınızındır. Eğer çocuğunuz varsa bıraktığınızın 1/8'i onlarındır. Bu, yaptığınız vasiyetten ve borçlarınızın ödenmesinden sonradır. Kocanın veya hanımın anne, baba ve çocukları bulunmadığı takdirde miras bırakır ve kendisinin bir erkek veya bir kız kardeşi varsa her birine 6'da 1 düşer. Bundan daha fazlaysalar mirasın 3'te 1'ine ortaktırlar. Bu paylaşma kimse zarara uğratılmaksızın yapılacaktır. Bu, vasiyetten ve borçların ödenmesinden sonradır. Bu Allah'tan bir tavsiyedir. Allah her şeyi bilendir, çok şefkatlidir. Cahiliye Arap toplumunda kadınlar mirastan pay alamazlardı. Yukarıda yer alan ayetlerle yeni düzenleme yapıldı ve kadınlara mirastan pay alma hakkı verildi. Ancak aşağıda da izah etmeye çalıştığımız gibi bu hak geleneksel inançta sosyolojik bir paylaşım olarak değil de ontolojik bir paylaşım olarak görülmüş ve paylaşımın oranlarının cinsiyete göre yapıldığı kabul edilmiştir. Öncelikle şu gerçek çok iyi kavranmalıdır ki ilgili ayetlerde yer alan miras paylaşımı vahyin indiği tarihin koşullarında tam bir devrim niteliğindedir.
At binmeyen, kılıç kuşanmayan, ok atmayan, savaşa katılmayan, her an ölümle karşı karşıya olmayan kadının mirastan pay alması da asla kabul edilecek bir şey değildi. Ataerkil Arap toplumunun kültüründe her türlü paylaşımda fiziki güç esas alınmaktaydı. Mirasın da bu güçle önemli bir bağı vardı. İşte miras ayetleri bütün bu değerleri ve anlayışları altüst ederek fiziki güç yerine toplumsal işlevselliği dikkate aldı ve kadına mirasta pay sahibi yaptı. Geleneksel inanç, erkeği cinsiyet olarak kadından üstün görmektedir. Bu anlayışı miras ayetlerini bir bütünlük içinde ele alıp değerlendirmek yerine, erkek çocuğa kız çocuğunun payının iki katını öngören ayeti miras hukukunda belirleyici ve değişmez tek kural yapmıştır. Diğer ayetler de buna göre algılanmıştır. Oysaki 1'e 2 kuralının çocuklarla ilgili olduğu dikkate alınması gereken bir husustur. Nisa 11'den sonraki ayette paylaşım erkek ve kadın için aynı oranlarda yapılmaktadır. Ayetlerin bağlamı ve içeriği dikkate alınırsa görülecektir ki miras paylaşımı cinsiyet temelli değil, sosyolojik nedenlere bağlıdır. Üstlenilen roller ve sorumluluklarla çok önemli bir bağı bulunmaktadır. Miras paylaşımının biyolojik değil, sosyolojik olduğu anlayışı az da olsa kimi çağdaş müfessirlerde de kabul görmektedir. Örneğin Mısırlı alim Reşit Rıza'nın tefsiri olan Menar'da şu değerlendirme yapılmaktadır. Erkeğin mirastaki payının, kadının payının iki misli olmasındaki hikmet şudur. Erkek hem kendisine hem de eşine harcama yapmak durumunda olduğu için iki paya sahiptir. Ancak kadına gelince o sadece kendi nefsini harcayacaktır. Evlendiği zaman da nafakasını temin etme sorumluluğu kocasının üzerinde olacaktır. Bu yönden nafakaların dikkate alınmasıyla bazı durumlarda kadının mirastaki hissesi erkeğinkinden fazla olur. Mirastaki paylaşımın cinsiyetle doğrudan bir ilgisi yoktur. Cinslerin içinde bulundukları durum, toplumsal koşullar, toplumsal işlev ve sorumluluk gözetilerek belirlenen haklar ve konulan kuralların gerekçesi cinsiyet değil, koşullar, işlevsellik ve sorumluluklardır. Dolayısıyla bu paylaşımı ve hakları cinsiyet üzerinden değerlendirmek doğru değildir. Paylaşımda belirleyici olan kadın veya erkek olmak değil, kadın ve erkeğin toplumsal rolleridir. Miras paylaşımı işlevseldir. Paylaşımdaki oran mutlak bir kural değildir. Eğer mutlak bir kural olsaydı, paylaşımda öncelik vasiyete ve borçların ödenmesine verilmezdi. Miras ayetlerinde esas olan şey, vasiyet olduğu halde nedense değerlendirmede yok sayılmaktadır.
Kime ne verileceği üçüncü sırada yer almaktadır. Mirasta öncelik vasiyet ve borçların ödenmesindedir. Bunlar paylaşımdan önce gelmektedir. Miras bırakacak olan kimse, dilediği şekilde vasiyet etme hakkına sahiptir. Vasiyette, ayette yer alan oranlara uyma zorunluluğu yoktur. Dilerse kız çocuğuna erkek çocuğunun 2 misli, 3 misli veya daha fazla verilebilir. Dilerse çocukları yerine hayır kurumlarına veya yardıma muhtaç kimselere bırakabilir. Vasiyet hakkı, mirastaki paylaşım oranlarının kesin bir kural olmadığını göstermektedir. Eğer paylaşmayı belirleyen oranlar kesinlik ifade etseydi, kişiye istediği şekilde vasiyet etme hakkı verilmezdi. Miras bırakan kimse, eğer vasiyette bulunmamışsa, borcu da yoksa, o zaman miras paylaşımı, paylaşım oranlarına göre yapılacaktır. Ki bu oranlar alt limit olup asgariden uyulması gereken limitlerdir. İstenirse bu limitler eşit olacak şekilde de düzenlenebilir. Eğer bu limitler sabit limitler olsaydı vasiyete gerek kalmazdı. Her şey bu limitlere göre yapılırdı. Ayetlerde açıkça görülüyor ki mirasta esas olan şey vasiyettir. Vasiyet varsa paylaşımdaki limitlerin hiçbir geçerliliği kalmamaktadır. Ancak egemen zihniyet her konuda olduğu gibi bu konuda da Allah'ın buyruklarını işine geldiği gibi değiştirmiştir. Vasiyet hakkı Kur'an'da açık ifadelerle hiçbir koşula bağlanmadığı halde geleneksel inanca göre vasiyet sadece mirasın 1/3'ü için geçerli sayılmaktadır. Bir an şöyle düşünelim. Kadınla erkek tamamıyla yer değiştirmiş olsunlar. Çalışmak, kazanmak ve ailenin geçimini sağlamak sorumluluğunu üstlenen kimse erkek yerine kadın olsun. Bu durumda miras paylaşımındaki miktarlar yine aynı mı olurdu? Yoksa o zaman erkek çocuğa bir, kız çocuğa iki mi olurdu? Önemli olan şey nedir? Belirleyici olan şey erkek veya kadın olmak mıdır? Çalışan, kocasının ve çocuklarının geçimini sağlayan, ailenin bütün giderlerini karşılayan kadın olursa ve buna karşın erkeğin de hiçbir iş yapmadığı ve karısının sağladığı imkanlarla yaşamını sürdürdüğünü düşünün. Bu durumda miras paylaşımı yine de erkeğe iki, kadına bir şeklinde olabilir mi? Böyle bir şey haksızlık ve adaletsizlik olmaz mı? Bu haksızlığı nasıl Allah'a yakıştırabiliriz? Sonuç olarak şunu belirtmeliyiz ki, paylaşım asla cinsiyetçi bir paylaşım değildir. Ayetin gerekçesi dikkate alındığı takdirde, paylaşımın sorumluluklar bağlamında yapıldığını açıkça görürüz. Dolayısıyla sorumluluğun erkek ve kadın arasında eşit paylaşılması durumunda, mirasın da eşit şekilde paylaşılmasının hakkaniyete daha uygun olacağı açıktır.
Bu, Kur'an'ın temel ilkelerine daha uygun olacaktır. Eğer Kur'an'ın buyruklarına cinsiyetçi bir zihin üzerinden anlam verilmekten vazgeçilirse, nasıl ki 14 asır önce vahyedildiği toplumda en iyi düzenlemeyi yaptıysa, günümüzde de hakların paylaşımında en doğru ve en iyi düzenlemeyi yapacaktır. İnsanlığa en adil ve doğru yolu gösterecektir.